Türkiye'de de bununla alakalı bir boyut kapısı olduğu, hatta Silivri Ormanı'nda olduğu, özel e, askeri güçler tarafından korunduğu söyleniyor.
Şimdi Mersin'de de böyle bir olay vardı.
Evet.
Hatırlıyor musun bilmiyorum. Mersin'de abi böyle alelade bir köy evinin altında bir tane tünel buluyor adamın bir tanesi. Ondan sonra boyutlar arası geçişmiş o. Adam iniyor abi aşağı. Allah Allah. Ulan git git bitmiyor. Öyle bir tünel yani. <laughs> Hani evin altında tesadüfen buluyor adam falan.
Ha.
Hatta bununla alakalı polis polis öldürüldü. Yani bazı araştırmacılar var. Bunu, bununla alakalı çok videolar dön- dönüyor hatta. Daha sonra da yani ben o videolardan izlediğim kadarıyla o sonra devlet el atıyor olaya. Bütün köyü möyü kapatıyorlar hatta. Kimse giremiyor içeri. Sonra devlet işte el atıyor olaya. Giriyorlar içeri. Oraya abi bir kapı yapıyorlar, tamam mı? Tünelin bittiği yerde bir kapı yapıyorlar. Abi bilmem kaç ton çelik döküyorlar oraya.
Kimse geçmesin oradan diye.
Evet evet. Ne delip geçebilirsin, ne yıkabilirsin, ne bomba atsan delinmez.
Hmm.
Öyle bir kapı yapıyorlar oraya devlet. Kimse onun arkasına geçemiyor. Şimdi orada Ayasofya cami olduğunda e, İletişim Başkanlığı mesela bir video yayınladı. Ahit sandığı açılıyor. Ondan sonra e, hatta o olaydan sonra Ayasofya e, cami oldu. Cami yaptılar Ayasofya'yı.
Hmm.
Orada da Ayasofya cami olurken bir tanıtım videosu yayınlandı. İletişim Başkanlığı yayınladı videoyu. O videoda da caminin tepesinde, işte Ayasofya'nın tepesinde ahit sandığı açılıyor ve evrene inanılmaz bir ışık veriyor gibi böyle bir şey yayınlanmıştı. O, o araştırmacıların söylendiğine göre falan gerçekte ahit sandığı var mı? Ee, yoksa bu daha böyle e, mecazi veya ruhani bir şey mi? Hani e, onlar da aslında buna tam bir şey diyemiyorlar. Diyemiyorsun çünkü yani.
Yani görmediğin bir şey tabii söyleyemezsin de sadece fikir yürütürsün yani.
Evet.
Orada önemli bir şey olmasa
E falan ya. Bu görenler varmış abi mesela.
neyi görenler var?
İşte o tünele inip oraya bakanlar varmış.
Yani bakanlar vardır, bir sorun yoktur belki ama çok önemli bir şey olmasa kapatmazlardı orayı.
O iletişim işte boyutlar arası, boyutlar arası.
Sadece girmek yasak derdi. Kimse girmesin derdi.
Evet.
Bir tane güvenlik, bekçi bir şey korlardı. Girmek yasak derlerdi. Orada biterdi. Yani oraya o duvar ördürecek bir şey ne yani? Demek ki çok inanılmaz bir şey var yani orada.
İnanılmaz abi. Bilmem, bilmem kaç ton.